Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanın üzerine sos döktükten sonra üzerine püskürtme nasıl atılır? Bunun için birçok mesaj aldığım için Instagram'da paylaşmıştım. Instagram takip edenler varsa onun yapımını anlatacağım. Pastayı şimdi ilk başta sıvıyoruz arkadaşlar. Ben önceden pastayı sıvadıydım. Sonradan video çekmeyi unuttuydum. Tekrardan sıvayacağım o yüzden sizler için. Şimdi sıvamaya başlayacağım. Siyah sıvayabilirsiniz, beyaz sıvayabilirsiniz. Çift sıvama yapabilirsiniz. Çift sıvama her zaman için pasta çok sağlam olmuştur. Tavsiye ederim. Ama tek sıvamada da sonucu alıyorum. Ama çift sıvama çok ciddi şekilde farkını görürsünüz. Hem sıvama konusunda iyi olur, hem de pastanın duruşu konusunda çok dik durur yani. Bunları sormuşsunuz arkadaşlar. Bunlar ben kendim yapıyorum. Ovalex kapakları, jöle kapaklarıyla yapıyorum. Bir gün nasip olursa inşallah bunun yapımını çekerim. Merak edenler varsa. Keki görünsün pek önemli değil. Ben makasla kesiyorum normalde görünmesin diye. Şu an onu yapmadım yani, aklıma gelmedi. Görünürse de pek sorun değil çünkü üstüne sos dökeceğiz. Onu kapatır. Arkadaşlar elimdeki su sprey içerisinde sadece su var yani başka bir şey yok. Su nedendir? Sadece iyicene kaygan bir zemin olsun ve delik delik olmasın diye onun için sıkıyorum. Yani sıkmadan da yapabilirsiniz. Sadece izleri kaybetmek için biraz miktarda su sıkıyorum. Tamamen bunun için yani başka bir nedeni yok. Pürüzsüz bir hal alması için. Ve dediğim gibi tarağın üzerine iyice şekilde kaydığı zaman daha pürüzsüz hale getiriyor. Bu yüzden dolayı yani. Arkadaşlar pasta şu şekilde sıvalım. Bunu en az 2-3 saat difrize donduracağız. Dondurduktan sonra çıkaracağız. Çıkarttıktan sonra normal glassos dökeceğiz üzerine. Glassos döktükten sonra böyle 5-10 dakika veya 15 dakika kadar daha donacak. Yani donduktan sonra çıkarıp püskürtmeye o şekilde atacağız. Normal sos kesinlikle olmaz. Normal sos denedim. Olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Yani üzerine belirgin olmuyor. O yüzden dolayı klasör lazım. Klasör. Pasta dilinde klasör diyor. Ben onun açıklama kısmını onun tarifini de paylaşacağım. Dondurmaya atıyorum şimdi. Donduktan sonra devam edeceğim. Arkadaşlar pasta bir saat kadar dondu. Bir saat kadar diyorum ya. 2-3 saat kadar dondu. Sabahtan beri donuyor. Çünkü ilk zamanda attım dondu. İkinci sıvamadan sonra da bayağı dondu. Şimdi glassos döküyorum üzerine.
Bıçak kullanmayalım bunu dökerken. Arkadaşlar iyicene süzüldükten sonra tekrar tepsi alıyorum. Ve üzerindeki sos donduktan sonra çıkarıp püskürtme atacağım. Bu donma özelliği olan bir sos zaten. Glassos hiç duymayanlar için söylüyorum. Pastacılar zaten %100 hepsi biliyordur. O yüzden dolayı şimdi donduktan sonra devam edeceğim. Jöleyi ayarlamak için şimdi tabağa koydum. Normal bildiğiniz beyaz vanilya jölesi. Hazır jöle, bilmeyenler için söylüyorum. Bilen gene tekrar tekrar söylüyorum. Meslektaşlarım zaten çoğu izleyenler. Normal bildiğiniz beyaz jöleyi iyice yumuşatıyoruz. Ondan sonra su ile kıvam alana kadar iyice yumuşatacağım. Arkadaşlar iyice sulandırdıktan sonra sıvı boyayla istediğiniz renge kadar ulaşması için bol miktarda boya kullanacağız. Arkadaşlar püskürtme makinesinin içerisine döküyorum. Kıvamını görün bu şekilde, yani iyice yumuşacık olacak. Sert gelebiliyor. Sert geldikten sonra ben de tekrardan sulandıracağım zaten. Şu an kıvamı bu şekilde. İyice yumuşak yani. Arkadaşlar sos dondu. Bu şekilde zaten görün. Biraz daha yaklaş sosu göster. Sos dondu zaten, görüntülü de görüyorsun zaten. Sosu pastayı çıkarmadan öncesinde biraz geri gitti anlatayım.
Hı.
Pasta çıkarmadan öncesinde sosu bir püskürtmeye çıkarın, önce bir deneyin yere çıkıyorum diye. Ben yaptım, çok sert geldi. Çok çok aşırı yumuşak yapıyorum. Çünkü uzun zamandır bunu yapmıyorum. Çok yumuşak yaptım yani. Siz de deneyin. Pasta yapmadan, çıkarmadan deneyin. Pasta salmasın ve şu anda zaten salmak üzere. Hemen yapmam lazım. Şimdi hemen uyguluyorum. Çok yumuşak bir hale aldı. Görünüyor musun?
Görünüyor abi.
Sağa soldan göster, oradan göster, fark etmez.
Tamam.
Arkadaşlar şu an tamam, pastanın son halini göstereyim bu şekilde. Güneş vurduğu için her zaman söylüyorum. Biraz iyi görünmeyebilir ama pasta gerçekten mükemmel görüntüsü var bunun. Arkadaşlar şimdi süsleme işlemine geçiyorum.
Arkadaşlar pasta bu şekilde. Dediğim gibi glasosun tarifini açıklama kısmına paylaşacağım. Beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atın. Görüşlerinizi yorumda belirtin. Hepiniz Allah'a emanet olun.